Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi üç Haziran Çarşamba. Merhaba. Her gün korona haberleri pompalanırken yaşamımızı alt üst edecek konular gölgede kalmaya devam ediyor. Dünya İklim Konseyi yayınladığı raporda aşırı sıcakların, açlık sorununun, sel felaketlerinin ve türlerin azalmasının yayılacağını bildirdi. Dünya İklim Konseyi iklim uzmanlarının hazırladığı rapora göre dünyanın ısınması durdurulamazsa insanlığın geleceği tehlike altına girecek. Paris İklim Konferansı'nda karar altına alınan bir buçuk derece hedefine ulaşılamamasının felaketler zincirini tetikleyeceğini belirten iklim uzmanları, ekolojik sistemin ve genel olarak insanlığın tedavi edilemeyecek zararlarla karşılaşmasının söz konusu olduğunu söylüyor. Yapılan hesaplamalar dünyanın iki derece daha ısınması dört yüz yirmi milyon insanın aşırı sıcaklardan etkilenmelerine ve iki bin elli yılına kadar seksen milyon insanın açlık tehlikesiyle karşı karşıya kalmasına neden olacak. Ekolojik sistemlerin zarar görmesinin, su ve gıda maddeleri kıtlığının artması ve bunlarla bağlantılı olarak hastalıkların çoğalmasının doğrudan dünyanın ısınmasıyla bağlantılı olduğu bildiriliyor. I P S S uzmanlarına göre dünya gelecek değişikliklere hazırlıksız yakalandı. iki bin elli yılına kadar küresel sıcaklık bir buçuk derece artarsa metropol bölgelerde yaklaşık üç yüz elli milyon kişi, iki derecelik ısınma durumunda dört yüz elli milyon insan şiddetli kuraklıklar nedeniyle su kıtlığı yaşayacak. Kıyı şehirleri yükselen deniz seviyeleri nedeniyle daha da tehlikeli olan fırtınalardan giderek daha sık etkilenecek. Taslak rapora göre mevcut uyum durumu gelecekteki iklim risklerini ele almak için yetersiz olacak. Hükümetler arası iklim değişikliği paneline göre özellikle yoksul ülkeler iklimin etkilerinden daha fazla etkileniyor.
Ancak Avrupa'da sonuçları hissedecek. Selin yol açtığı zarar yüzyılın sonuna kadar önemli ölçüde artacak. Bu nedenle Avrupa'da iklime bağlı ölüm riski üç derecelik bir küresel ısınmada bir buçuk dereceye göre üç kat daha yüksek olacak. Bundan başka I P C C'ye göre Avrupa'nın Afrika'dan göç edecek insan sayısının artmasıyla giderek artan bir şekilde sivrisinek kaynaklı sıtma gibi hastalıklarla karşı karşıya kalması muhtemel. Buna ek olarak taslak rapor, Grönland ve Batı Antarktika'daki buz tabakasının erimesi nedeniyle iklim değişikliğinde büyük bir hızlanmanın artık durdurulamayacağı riskine işaret ediyor. Ancak uluslararası tekeller ve onların çıkarlarını savunan hükümetleri sadece kar hırsı uğruna ham maddeleri sömürmeye, ekolojik felaketleri tetiklemeye ve karbondioksit salınımını sürdürmeye devam ediyor. Emek ve doğa sömürüsüne dayanan egemen üretim tarzı bu gidişle sadece yoksul coğrafyaları değil, tüm dünyayı felaket ve yangın yerine çevirecek. Egemen üretim tarzı değişmeden bu tehlikelerden kurtulmak pek mümkün görünmüyor. Haber ajansları korona bulaşma sayılarının azalmasına rağmen Delta varyantının Almanya'da da yayılmaya başladığını bildiriyor. Bazı eyalet hükümetleri Delta varyantının bulaşma oranlarının yüksekliğine dikkat çekmelerinden sonra Robert Koch Enstitüsü'nün bu akşam vereceği rapor merakla bekleniyor. Uzmanlar Hindistan'da ortaya çıkan Delta varyantının büyük olasılıkla Almanya'da da yayılmaya başladığından hareket ediyor. Tanınmış virolog Drosten bu gelişme karşısında insanların aşılanma konusunda bilinçlendirilmesinin gerekli olduğunu söylüyor. Berlin'deki Charité Hastanesi'nin virüs uzmanı olan Drosten şu an yapılabilecek en doğru işin aşı kampanyasının hız kazanması olduğunu vurguluyor. Sonbahar aylarında bulaşma riskinin ve oranlarının artacağını belirten Drosten, özellikle çocukların ve öğrencilerin aşı olması gerektiğini savunuyor. Hessen Eyalet Hükümeti Delta varyantının Hessen'deki yayılma oranının yüzde yirmiye ulaştığını açıkladı. Muhtemelen bu oran önümüzdeki aylarda hızla artacak. O nedenle aşı karşıtlarının ve komplo teoricilerinin söylediklerine kulak asmayın. Aşı olun, kendinizi, ailenizi ve etrafınızdaki insanları koruyun.
Daha fazla temas, daha az maske. Hessen'in yeni korona kuralları bunlardan ibaret. Bilim insanları Delta varyantı alarmı verirken düşük korona enfeksiyonu vakası önlemleri çöpe attırdı. Hessen maske ve temas kurallarını önemli ölçüde gevşetme kararı aldı. Yeni kurallar yirmi beş Haziran Cuma gününden itibaren dört hafta boyunca geçerli olacak. Özel toplantılar için korona kuralları büyük ölçüde yürürlükten kaldırıldı. İnsanların kısıtlama olmaksızın dışarıda bir araya gelmesine yeşil ışık yakıldı. Hessen Eyalet Başbakanı Volker Bouffier okullarda maske zorunluluğunun kaldırıldığını açıkladı. Ancak haftada iki kez korona testi uygulaması sürecek. Eyalet Veliler Konseyi sınıfta maske zorunluluğunun kaldırılmasına karşı çıktı. Yönetim Kurulu üyesi Volkmar Heitmann çocukların sınıflarda mesafe olmadan oturacağını, ayrıca sıcak havalarda hava sirkülasyonunun iyi çalışmadığını söyledi. Tüm mağazalar maske takma şartıyla metrekare sınırlaması olmaksızın müşteri alabilecek. Müşteri verilerinin kaydedilmesi koşuluyla restoranlar, barlar ve kafeler hijyen ve mesafe kurallarını uygulayarak iç ve dış mekanlarda müşteri kabul edebilecek. Servis sırasında personele konulan maske şartı devam edecek. İç mekanlarda test şartı zorunluluğu ise sürecek. Sokaklarda yani açık havada maske takma zorunluluğu kaldırıldı. Ancak toplu taşıma araçlarında maske takma zorunluluğu devam edecek. Sağlık daireleri son yirmi dört saat içinde R K İ'ye bin on altı yeni korona ve elli bir ölüm vakası bildirdi. Robert Koch Enstitüsü R K İ verilerine göre ülke genelinde yedi günlük inzidens sekizden yedi virgül ikiye düştü. Ancak Sağlık Bakanı Kai Klose'ye göre Delta varyantı Hessen'deki yeni enfeksiyonların beşte birinden fazlasını oluşturuyor. Bavyera'da ise Delta varyantı enfeksiyonların sayısı bir hafta içinde neredeyse iki katına çıktı. Hessen'de doksan altı insan daha koronavirüsüne yakalandı. Aynı süre içinde dört insanın daha hayatını kaybetmesiyle virüsten ölenlerin sayısı yedi bin dört yüz doksan dörde çıktı. Eyalet çapında yedi günlük inzidens dokuz virgül ikiden sekiz virgül sekize indi. Gelelim Kassel'in durumuna. Son yirmi dört saat içinde Kassel bölgesinde altı insan daha virüse yakalandı. Böylece virüse yakalananların sayısı on altı bin yedi yüz on üç olarak kayıtlara geçti. Sevindirici olan ise ölüm vakası yaşanmaması.
Kassel hastanelerinde dokuz yoğun bakımda olmak üzere on iki insanın tedavi altında olduğu açıklandı. yedi günlük Inzidenz Kassel'de altı virgül dokuz, Kassel ilçelerinde ise beş virgül dokuz olarak kaydedildi. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.